Parçadaki numaralanmış virgüllerden hangisi yanlış kullanılmıştır? Ne yar isterim halden anlamayan, yüreği aşkla çarpmayan, ne arkadaş isterim menfaat peşinde koşan. Arkadaşlar, halden anlamayan, yüreği aşkla çarpmayan ifadelerinin ikisi de sıfat fiil ekini almış. Yani bunlar eş görevli. Eş görevli ifadelerin arasında virgül kullanılır. Burada da virgül kullanılmış. Burada bir sıkıntı yok. Yüreği aşkla çarpmayan sevgili insanı aşktan soğutur. Soğutur yüklem, soğutan kim? Yüreği aşkla çarpmayan sevgili. Burası özne. Şimdi cümlenin öznesinden sonra virgül kullanıldı. Kullanılabilir. Burada bir sıkıntı yok. Menfaat peşinde koşan arkadaş güven duygunuzu ortadan kaldırır. Ortadan kaldırır yüklem. Ortadan kaldıran kim? Menfaat peşinde koşan arkadaş. Bura yine özne oldu. Özneden sonra yine virgül kullanıldı. Kullanılabilir. Bir sıkıntı yok. Bu yalan dünyada gerçek aşkı bulmadan, samimi dostluklar kurmadan yaşamak mümkün mü? Arkadaşlar, madan meden eki zarf fiil ekidir. Tıpkı şu ekler gibi. Ip, arak, ınca gibi. Bunlar çok kullanılan zarf fiil ekleri. Arkadaşlar, zarf fiil eki almış sözcüklerden sonra virgül kullanılmaz. Ancak birden çok sözcük zarf fiil eki alıp arka arkaya sıralanmışsa bunlar eş görevli olur. Bunların arasında virgül kullanılabilir. E burada da arkadaşlar gerçek aşkı bulmadan, samimi dostluklar kurmadan yaşamak. Bunlar eş görevli oldu çünkü aynı ekleri aldı. Dolayısıyla bunların arasında şimdi virgülü kullanabiliriz. Burada da bir sıkıntı yok. Mutlu olmayalım diye elinden geleni yapan insanlarla nasıl geçer hayat? Arkadaşlar, diye sözcüğü zarf fiil eki almış bir sözcüktür. Diye sözcüğündeki e zarf fiil ekidir. Genellikle ikilemelerde kullanılır bu ek arkadaşlar. Mesela koşa koşa, koşa koşa veya gele gele, gele gele. Bunlar zarf fiil eki arkadaşlar. Normalde zarf fiil eki almış sözcüklerden sonra virgül kullanılmaz. Burada da kullanılmaz çünkü eş görevli başka bir zarf fiil daha yok. Dolayısıyla bizim cevabımız E seçeneğidir arkadaşlar.